Marketten aldığımız evde oynanabilecek kumlarla şimdi oyun oynayacağız. Yalnız bununla oynamadan önce güzel bir şekilde alan hazırlamamız gerek kendimize. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu her yere dağılırsa benim saatlerce evi süpürmem gerekiyor. Çok fazla dağıtmak yok, tamam mı çocuklar? Ben şimdi size ayarlayacağım burayı. Ondan sonra kutularımızı açıp kumlarımıza bir bakalım. Tamam mı? Evet, şimdi yerimizi hazırlayalım önce. Evet, böyle bir yer hazırladım çocuklara. En mantıklısı bu. Bu tepsinin içerisinde oynarlar. Altına da örtü açtık dökülürse diye. Şimdi kutularınızı açabilirsiniz ama bir de şu var çocuklar. Kumların ikisinin birbirine karışmaması gerekiyor.
Biliyorum anne.
Ya karışırsa ayrı ayrı mı tepsi koysaydık acaba? Hı? Ayrı tepsi mi yapsaydık?
Olmadan ne oluyor?
Bence bir tanesini bir dökelim bakalım birbirine karışıyor mu kumlar, ona göre hareket edelim, tamam mı Berkay? Önce sen bir aç bakayım. Zor mu açılıyormuş öyle?
Çok zor.
Allah Allah.
Aha belki çıktı.
Açıldı mı? Bakalım kumu nasıl çıktı bir şey, nasıl bir şey çıktı?
Çok güzel şeyler var.
Ay, içinden neler çıktı bak görüyorsun. Bunlar araba oluyor.
Aa!
Bak kaşıkları varmış çocuklar.
Anne merhaba. Ben
Kaşıkları var. Böyle iki tane kum çıktı. Bu kumlar yumuşak kumlar, çok harika. Oynaması çok eğlenceli olacak.
Ona bazı.
Bir de ne çıkmış? Araba şekilleri çıkmış da bunlar nasıl yapılıyor? Araba mı olacak bunlar?
Ben biliyorum anne. Evet, bunlar araba.
Bir yap bakalım Berkay. Arabanın bir tanesini yap bakayım.
Yapayım bir dakika.
Arabadan önce bir kaşıkları açmak istiyor Berkay. Bir de Almina'nınkine bakalım. Almina kutu boşaldı mı komple? Evet. Almina'nınkinde de <laughs> bir küçük bir oklava çıkmış. Bıçak çıkmış. Çatal şeklinde bir şey çıkmış.
Şimdi bunu yapacağım.
Ay Almina, pasta şekilleri yapacaksın bununla. Çok harika. Almina'nın kumları pembe. İki tane pembe kumu var.
Tamam anne, ben de istemiştim ama.
Bunlarla Almina sen pasta börek gibi şeyler yapacakmışsın bunun içerisine kumu koyarak.
Açamadım onu.
Tamam, açalım kumumuzu, bir başlayalım bakalım. Berkay kumumuzu açıyor. Arabanın bir tanesini de yapmış Berkay, bakın. Berkay, bu arabanın içerisine kum dolduracaksın, ben anladım. Bunun içine kumu dolduracaksın, tamam mı? Böyle kapattıktan sonra böyle iyice oturacak. Sonra açıp araba şeklini çıkaracaksın. Çok eğlenceli olacak çocuklar.
Anne sen açabilir misin?
Tamam, kumlarımızı açalım şimdi. Almina'nın kumunu açtık. Almina bir oyna bakayım nasılmış.
Çok güzel.
Ay, güzelmiş cidden.
Aa.
Bakın nasıl dağılıyor. Bakın elinizdeyken akıyor resmen.
Anne benimkini de bir açsana.
Almina şimdi hemen pasta işlemlerine başlıyor. Sıra Berkay'ınkini de açalım. Berkay'ınkini de açtık.
Benimki daha güzel.
Berkay, ikisini fazla yan yana getirmeyin, tamam mı? Birbirine karışmasın. Sen bu tarafta oyna, tamam mı? Almina da bu tarafta oynasın.
Güzel. Çok rahatladım.
Birbirine karışmasın.
Çok rahatladım.
Oynayınca rahatladın mı? Eline yumuşak yumuşak geliyor değil mi? Eğlenceli bir şey çünkü. Hadi bir tane araba şekli yap bakayım, onu arabanın içerisine doldur.
Şunu yapacağım ben.
Bir yapalım. Tamam, hadi kırmızıyla yapalım. Evet, kumdan koyacağız içerisine böyle. Koy koy koy, biraz daha koy.
Koltuklar olur mu?
İyice doldurman gerek. Tam bir araba şeklini alabilmesi için iyice koyman gerekiyor. Almina sen ne yapıyorsun? Önce Berkay'ınkini tamamlayalım, sonra Almina'nınkine bakalım, tamam mı?
Oo, çok güzel oldu anne.
Önce Berkay bakalım arabasını bir tamamlasın. Daha sonra da Almina'nınkine bakarız. Evet. Biraz daha bastır bastır iyice, tamam mı? Evet, oldu. İyice kum doldurdun değil mi?
Şöyle bir tane. Oldu.
Tamam Almina, seninkine bakacağız. Önce Berkay'ınkine bir bakalım. Sonra da senin yaptıklarına bakalım. Tamam mı kızım?
Böyle takacağız şimdi, bir dakika. Şöyle takacağız.
Nasıl takacaksın? Evet. Evet, şimdi iyice bastıracaksın Berkay. Bastır bastır bastır. Onu açıp çıkarınca tam bir araba şekli olacak. Bakalım nasıl olacak? Merak ettim.
Kırmızı.
Evet, şimdi bir aç bakalım.
Açıyorum.
Şöyle şuraya doğru bırak bakalım, bir görelim. Evet, çok harika olmuş.
Elime yavaş yavaş düşmesi lazım. Kırıldı.
Ay, olsun ama bakın gördünüz mü? Tam bir araba şeklini aldı kum.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bir tane daha yap bakalım Berkay. Bir tane daha yapalım.
Şunu şöyle koyabilirsin.
Şimdi Almina'nınkine bakıyorum. Biraz da Almina'nınkini gösterelim. Almina sen nasıl yaptın anneciğim?
Güzel oldu. Ama çok güzel oldu.
Evet, Almina kumunu koymuş, iyice düzeltiyor. Şimdi pastamızı çıkarıyor.
Tap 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 tap.
Ay, bir bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim? Çok güzel. Üstünde de kalp varmış. Bir bakayım bakalım. Ben bunu yiyeyim mi? Bu pasta olmuş. Yenilebiliyor mu bu? Almina, onu yiyebilir miyim?
Bu olmuyor, olmuyor.
Evet, o yenilmez değil mi? Çünkü o kum. Evet Berkay. <laughs> Ne yapıyorsun Berkay?
Çok rahatladım.
Hadi Berkay, bir tane daha yapacaktın. Bir tane daha yap.
Aa, yapıyorsun. Amine kibire gelmiş, uğraşamıyor.
Almina, görüyor musun? Almina'nın kumları buraya gelmiş, karışıyor.
Yok.
Hayır, olamaz.
Bir şey olmaz anne, ne olacak?
Hayır, bir daha karıştırmayın. Renkler karışırsa çok çirkin olur ama.
Tamam. Bunu buraya koyalım, çöpe gidersin diyor.
Tamam. Hadi bir tane daha araba şekli yap. Bu sefer daha düzgün yapmaya çalış.
Bir tane şundan yapacağım. Bir tane şundan yapacağım.
Evet, bir de onu deneyelim.
Evet.
Yani markette bunu çok güzel zannediyordum. Çok acı zannediyordum. Çok gerçek oldu.
Evet.
Çok acı zannettim.
Evet, Almina şimdi hangi şekli yapmış acaba?
Çok acı.
Bakalım bu defa ne çıkaracak Almina? Almina ince işçilik yapıyor. Çok güzel uğraşıyor. Maşallah Almina'ya. Pasta da yaparmış bu kızım kumlarla. Almina ama yaparken görüyor musun buraları ne hale getirdin? Kumun hepsi dağılıyor. Çok fazla dağıtmamaya çalış.
Amina ki biraz sert. Bak benimki çok yumuşak. Ben çünkü biraz sert bastırdığım için.
Evet, Berkay şimdi arabasını.
Şöyle mi takacaktık onu? Şöyle.
Evet, o şekilde tak. Evet. Aşağı doğru.
Burada kötü bir
Ne çıktı Almina'nınkinde? Nasıl oldu bakayım bir. Gösterir misin Almina? Evet, tamam.
Ama taktım.
Evet, güzel olmuş.
İyi bak, tekrar bastım böyle yapacağız, bunu böyle yapacağız.
Evet, şimdi Berkay'ın arabası tekrardan yaptık. Bir kere daha denedik. Çıkar bakalım. Bu defa kırmadan çıkarabilecek miyiz bakayım. Evet, aferin oğlum. Öyle dikkatli bir şekilde.
Of.
Bakalım, bu değişik bir arabaymış ama arabaların hepsi farklı Berkay, gördün mü?
Bunlar böyle duracakmış. Ben anladım.
Yok, onu altındakini de mi?
Benim kafam oldu.
Ha, evet, bu şekilde duracak.
Evet, evet. Bak tekerler böyle.
Evet, böyle kalacak. Evet, arabamız oldu.
Bakın. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet, bakın kutusunda gösteriyor. Berkay onu anlattı bana. Ha, bunlar da şeymiş Berkay, ben kaşık sanmıştım bunları, trafik işaretiymiş. Böyle koyuyormuşuz falan. Bunları da çıkaralım bir, tamam mı?
Çıkartabilirim bak.
Evet, şimdi işaretlerimizmiş bunlar. Trafik işaretleriymiş galiba. Onları da koyduk.
Şunu şuraya koyayım.
Şimdi bir tane araba yapıyorsun, tamam mı? Bu işaretlerin arasına koyuyoruz.
Ben arabamı orada dursun.
Hadi bakayım.
Şu şurada.
Az önceki arabayı Berkay bozmuş. Şimdi tekrardan bir tane daha yapıyor. Ay, Almina dilimliyormuş pastasını.
Oldu mu bir dakika?
Yemek yapıyor Almina.
Anne oldu mu tam olarak?
Bakayım. Tamam, olmuş. Şimdi onun altını takıyorsun.
Turuncu değil mi?
Arabamız hazır olmuş olacak şimdi. Tak bakalım.
Bir dakika. Yok. Bak eğer böyle bir şey çıkarsa bunu böyle öne toplayın.
Evet. Dışına çıkan yerleri böyle alın diyor Berkay.
Evet, bu arabamız hazır. Onu da getir, işaretlerin arasına koyalım şöyle. Bir gösterelim. Evet, böyle oluyor çocuklar. Şimdi bu araba bu trafik işaretlerinin içerisinde böyle gidiyormuş. Çok güzel oldu ya. Evet çocuklar, bu kadar. Siz oynamaya devam edin, tamam mı? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın. Güle güle.